Hiç kendinizi yetersiz ya da özgüvensiz hissettiğiniz oldu mu? Aslında küçük adımlar büyük bir fark yaratabilir. Peki günlük hayatta özgüveninizi artırmak için neler yapabilirsiniz? 1. Kendinle nazik konuş. Zihnindeki iç ses bazen en büyük engeldir. Kendime güveniyorum gibi olumlu cümlelerle başlayabilirsin. 2. Küçük başarıları kutla. Gün içinde tamamladığın her iş bir adımdır. Kendini takdir etmek özgüvenin temelidir. 3. Duruşunu düzelt. Kulağa basit gelebilir ama dik durmak sadece seni daha özgüvenli göstermez. Gerçekten de öyle hissettirir. 4. Yeni şeyler dene. Konfor alanından çıkmak cesaret ister. Ama her deneme sana yapabilirim duygusunu kazandırır. 5. Kendine iyi bak. Sağlıklı beslenmek, uyumak, egzersiz yapmak. Bedenine iyi davranmak, zihnine de iyi gelir.
Unutma, özgüven doğuştan gelmez. Her gün atılan küçük adımlarla inşa edilir ve sen buna değersin.